Ege mutfağının son dönemde çok popüler olmuş tariflerinden biri Cunda ezmesi. Beyaz peynir, salça, ceviz ve baharatların mükemmel uyumu. Lezzetiyle parmak yedirtecek cunda ezmesi için gereken malzemeler: 150-200 gram beyaz peynir, yaklaşık 1 avuç ceviz içi, 1 dolu yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı ve bu tarifin lezzetine imza atacak Hayfene maydanoz kurusu, Hayfene ipek pul biber. Bu tarif için güçlü motora sahip bir mutfak robotu kullanacağız. Mutfak robotuna önce beyaz peyniri, salçayı, ceviz içini ve iyi bir zeytinyağını ekleyin. Hayfene'nin ışınlama işlemi görmemiş, aromasını koruyan maydanoz kurusu ve özel ipek pul biberini ekleyin. Yaklaşık 2 yemek kaşığı maydanoz kurusu ve 1 yemek kaşığı pul biber yeterli olacaktır. Sıra geldi bu güzel malzemeleri birbiriyle harmanlamaya. Mutfak robotunu en yüksek devirde yaklaşık 30 saniye çalıştırın. Tadıyla sizi bir Ege kasabasında yapılan tatilde dostlarınızla bir akşam yemeği sofrasına götürecek Cunda ezmesi hazır. İsterseniz farklı peynir çeşitleri, kuru yemişler ve baharatlar kullanarak tarifi kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Karışımı mutfak robotundan bir spatula yardımıyla güzelce servis tabağına aktaralım. Bir yemek kaşığının tersiyle tabağa yaydıktan sonra içerisinde bulunan malzemelerden üzerine de ekleyerek servis aşamasına geçebiliriz. Ceviz içi, bir miktar daha zeytinyağı ve maydanoz kurusu. Basit malzemelerle lezzeti bir o kadar yüksek bir meze yaptık. Siz de bu tarifi dostlarınızla ağırladığınız bir yaz akşamı sofrasında kullanabilirsiniz. Tarifimizi beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.